Evet, selamünaleyküm ustalar. Fark ettiğiniz gibi bu sefer B M W'nin içindeyim. B M W'yi daha demin açtım. on yedi kilometre oldu açalı B M W'yi. Şu an arabanın arabayla biraz geziyorum. Benzinimiz de az, çok az. Restreichweite elli kilometre falan diyor. Şimdi bir Aral'a gideceğim. Buna bir Ultimate alacağım. Ondan sonra bir tur atacağım bundan. bir iki saat böyle bir gezmek istiyorum. Ee, arabayı bir tanımak istiyorum. Ee, yalnız şu ana kadar söyleyebileceğim bir şey var. Ee, bambaşka bir dünya. Audi ile bu. Audi'yi de sattım hafta sonu. Arabayı sattım ama daha benim evimin önünde duruyor. Ee, bugün günlerden pazartesi. Ee, Perşembe günü adam arabayı almaya gelecek. <clears throat> Allah izin verirse. Ben de bugün açtım bu B M W'yi, işte o arabayı sattım. Ee, Audi ile bu dediğim gibi e, detaylara sonra bir girmeye çalışacağım. Ee, bunların farkı yalnız ne bileyim yani performans olarak yarı yarıya e, Audi'ye gelmiyor bile yani. Yani düz, düz benzinli bu tabi. Normal ama başka bir şey de beklemedim. Ama maşallah taş gibi araba. Saat gibi her şey. Çok güzel. Tıkırında. Ee, işte dediğim gibi ilk depoyu bir fullleyeceğim. Bakalım kaç euroluk alacak. Audi sanırım dizel. Aynı hemen. O da altmış üç litre Audi deposu. Bunun da altmış üç litre deposu var. Audi yetmiş beş eurodan fazla e, tank ettiğimi hatırlamıyorum. Bu benzin fiyatları tabii daha pahalı bunun. Hele Ultimate. E, bu bakalım kaç para alacak. seksen doksan euro herhalde bir full depo gider az sonra. Bakalım. Fazla dikizleyen olmazsa e, video çekerim. Bakacağız, göreceğiz. Evet ustalar, çaktırmadan bir video çekeyim diyorum. bir yetmiş dörtten litresi bir yetmiş dört ama dokuz, bir yetmiş beş diyebilirim. Ee, yüz iki oktan alıyorum. Görüntü mu bilmiyorum. Ee, arabanın ciğerleri biraz bayram etsin. Ee, bu adam, e, aldığım adam hep şu doksan beşten almış yıllar boyunca. Tabii doksan beş bu arabaya yetiyor mu? Tabii yeter bu arabaya. Ee, ama e, seneler boyunca e, kısa yol gittiği için bu adam bu arabayla Ee, motor iyice e, egzozdan, egzozdan belli oluyor. Belli oluyor mu bakayım. Şuradan çekeyim. Simsiyah içi. Bu demek ki benim için yakıt iyi değil. Pis. Ee, şimdi bu sade Ultimate'den kullanacağım. Bakalım e, arabanın yakıtı falan bir de egzozu temizlenecek mi? Ama önce birkaç bin kilometre sonra görürüz. Ne oldu şu an? Ay maşallah, böyle bir şey ben daha alışmam lazım benzinliğe. Olamaz ya, yüz euro oldu. Hadi bakalım yüz euroya bulacak mıyım depo? Tam yüz euro ve yirmi sent. Hadi bakalım, geçmiş olsun. İyi kaydı. Bakalım ağzına kadar dolduracağım. Akana kadar, kusana kadar. Al lan, al ye. Ye. Zıkkım olsun. Neyse, sonra bir devam ederim. Evet ustalar, benzinimizi aldık. Depomuz full. Tam sağda köşede yapışmış kenara. Sizden sonra bir iki euroluk daha sıkıştırdım köşe köşeye. yüz iki euroluk benzin aldım bir depoyla. Maşallah, burada da bakayım. Şöyle görünüyor mu? Elimden geldiği kadar herhalde gözükmüyor. Neden elimden geldiği kadar diyorum? Ee, bu araba vitesli. Hem vites at, tek elle video çek. Ee, ulan oha, sanki kamyon çeviriyor. Eşek. Yolu ortalamış. Ee, elimden geldiği kadar işte e, video çekmeye çalışacağım. Dediğim gibi yüz iki euroluk böyle bir şey ben daha çoktan beri görmedim. Ee, bir depo yüz eurodan fazla doluyor yani. Boşaldı. elli sekiz litre benzin almışım. Ee, genau. Audi ile buna demiştik. Ee, şey oraya gelmeden önce yüz iki oktan aldım. Dediğim gibi bu arabaya bu adam sadece doksan beş oktanlık benzin koymuş seneler boyunca, hep aynı yerde de e, hep aynı Zapfsäule'de, hani hep benzin istasyonunda hep aynı yerden benzin almış. Ee, daha Steuergerät e, bu arabanın bu benzine alışması lazım. Daha çok iyi benzin bu. Ee, o yüzden böyle iki üç tank sonra anca e, belli olur e, arabanın yakıtı yani. Ya. Ee, dediğim gibi iki yüz elli beş tekerler Petlas, onlar da sıfır lastik, daha yeni. Ee, kaç yirmi kilometre oldu lastiklerde. Arabayı açtım açalı da. Ee, o yüzden çok enteresan olacak. Her şeyi dokümentasyon yapıyorum. Yazıyorum yani şimdi. Bu akşam da iki saat sonra e, Garajda, Werkstatt'ta terminim var. E, arabayı bir e, lifte kaldıracağız. E, altını, üstünü, sağını, solunu ne varsa bütün teknik olarak her şeyine bir bakacağız. E, çünkü bindiğim eşeği ben e, bilmek istiyorum. E, frenlere e, bakacağız. Araba on altı yaşında sonuçta. E, çatlaklık var mı Bremsleitung'larda? Türklerde bilmiyorum hala fren yolları mı ne diyeyim işte. E, Leitung'larda çatlak var mı? E, arabayı güzel yine bir check-in ettireceğim. Motoruna falan baktıracağım. Yağına suyuna. Bir bileyim yani e, araba ne durumda. Uzun yola gider mi? Bir kıvamına bir getireyim. E, onu kesinlikle yapacağım. Ya, e, zaten yağını, yağ filtresini, her şeyini, inspeksiyon kitini aldım bile. O benim garajda duruyor. E, Allah nasip ederse Türkiye'ye gitmeden önce e, değiştiririm gibi geliyor. E, evet. Şu an tabii daha bir şey denmez. Daha benzin yeni aldım beş kilometre ama e, sakin sakin gidiyorum. beş nokta altı diyor. Bunu bütün depoya bir bakmam lazım artık. Bu depoyu bitirince e, belli olacak yakıtı. Arabaları genel olarak kıyasla karşılaştırırsak e, Audi ile e, dediğim gibi iki bambaşka dünya. E, performans olarak, yol gidiş olarak Audi'nin yarısı anca yarı yarıya diyelim. Ya hakkını yemeyelim B M W'nin. Yarı yarıya işte. Hani emosyon böyle diyeyim, e, yüzümü güldürecek, şöyle bir basayım, şöyle bir iki yüz elli bir gideyim. Öyle bir şey bunda yok. Bu araba tamamen şey, Entschleunigung. E, Türkçeden ne diyebiliriz? Sakin sakin. Bundan fazla gerçekten kimseye takılmayacaksın. E, rezil olma ihtimali çok büyük bu arabada yani gerçekten. E, Fiat beş yüz, bir üç Multijet falan filan aşağıdan yukarı hani sıfır yüz, yüz elli hani seni rezil edebilir. O yüzden bu arabayla sakin gideceksin. Ama e, dediğim gibi o çok oturaklı araba. Also taş gibi araba. Ezilmemiş belli yani seneler boyunca. Kilometresi yetmiş sekiz bin olduğunu hissediyor sadece. O yönden çok güzel. Lastikler şu an çok sessiz tabii, daha yeni lastikler. Bunlar böyle bir iki yaz bir kullanayım, ondan sonra belli olur artık. Ee, yol tutuşu şu ana kadar tabii yani kaç seksen doksan gidiyoruz. Bir şey diyemem. Ee, iyi. Yani kızak gibi titreme falan yok. Ee, yüksek e, hızlarda bilmiyorum, onu daha sürmem lazım. Ama değişiklik bir oldu. İki sene Audi'nin zamanı vakti geldi. O da doldu, bitti. Artık ben her iki senede bir araba değiştiriyorum genellikle.
Ee, şimdi bunda sıra. Ee, hayırlısı olur inşallah. Ee, kazasız belasız e, süreriz diye düşünüyorum inşallah yani. Ya. Arabaya baktığım zaman şöyle uzaktan biraz cep telefonumdan bugün çekiyorum. GoPro'yu evde unuttum. Direksiyon hiçbir şey yok. Hani Multifunktionslenkrad yok. Hiçbir şey yok. Telefon yok. Ee, nasıl diyeyim? Start stop yok. Arabada. Hani hiçbir şey yok. Vitesi de kendin atıyorsun. Hani bayağı bir şey yani böyle diyeyim. Ee, arabayı resmen kullanıyorsun yani ya. <laughs> Hani öbür modern arabalarda gerçekten fazla bir şey yapmana gerek yok. Daha da otomatik D'ye git, ışığını kendi açıyordu. E, yağmur yağdığı zaman sensörü onu da kendi açıyordu. Her şeyini kendi yapıyordu. Bunda öyle bir şey yok. E, zaten donanım olarak bayağı bir e, düz bir araba. E, hiçbir şey yok doğru dürüst. Sade yani. Ama dediğim gibi Gesamtzustand olarak araba çok güzel, mükemmel. E, fazla aşınma izleri falan yok. O yüzden e, çok memnunum ve şu an duyuyor musunuz bilmiyorum. Duymazsanız çok sakin, sessiz. Yani arabada tık ses yok maşallah. Ya. Tam e, düşündüğüm gibi ezilmemiş araba böyle olur kardeş. Ne yapacaksın? Genau, şimdi bir arkadaşa gidiyorum. O da illa merak etti arabayı. Ona gideceğim. Ee, o da biraz arabaya bakacak. O da kullanır herhalde. Biraz bakar. O da B M W'ci. Ondan sonra akşama doğru garaja doğru yola çıkarım. Ya. Sonra görüşmek üzere. Garajda bir video çekerim inşallah. Evet ustalar, videonun sonunu getireyim dedim. Ee, akşam oldu. Gezdim geldim. yüz yirmi kilometre yol yaptım arabayla. Ee, süper benim için. Also umduğumdan da güzel araba. Gerçekten kız gibi çok güzel. Bir sıkıntısı yok. Ee, kaymak gibi her şeyi. Ee, ondan çok memnunum. Ee, ve bir iki saat önce ya da bir saat önce şeydeydim. E, Werkstatt'taydım. Arabayı kaldırdık. Alttan baktık. Asıl önemli olan şey. Üstten her şey çok güzel. Tamam. Bakımlı. Ee, alttan yalnız bana biraz masraf açacak bu araba. Ee, ön frenler bitmiş. Onlar fazla para değil. Diskle, diskle e, balatalar yüz otuz euro mu ne? Baktım internette. Onlar ufak şeyler ama bu arabada problem olan e, şu arabanın altını görürseniz mesela şuraya kadar diyeyim. Şu araba buraya kadar komple kapalı. Altı plastik. Oralar Oralar çok güzel. Arabanın altı kupkuru. Yağ falan hiçbir yerden kaçırmıyor. Yalnız şu arka akis olan yer açık. Bu arabalarda da problem olan e, Bu arka aks açık olduğu zaman e, şey yapmış. Çürüme yap, başlamaya başlamış. Bu arabanın iki sene daha tüfü var. Tüfü yeni aldım. TÜV Bericht'te de yazıyordu. E, Achse e, angerostet, hani paslı diye. Bir dahaki TÜV'te adam bana dedi kesinlikle sıkıntı yapar dedi. TÜV vermez dedi adam. Ee, uzun lafın kısası buna yeni arka aks almak lazım. E, baktım işte daha demin internette kaç para. Orijinal B M W yedi yüz seksen euro istiyor. Ee, ama orijinal B M W almayacağım tabii ki buna. Ee, yeni parça, yeni yedek parça ama orijinal B M W değil. Ee, yalan olmasın. dört yüz euro herhalde gidecek. dört yüz euro. Yalnız aksler bunu takması da içinde. Takması da en az o kadar tutar diyorum, dört yüz euro. Çünkü bütün aksi indiriyorsun. Ee, egzoz meksoz hepsini indirmen lazım o aksi değiştirmek için. Onun üstünde çok parçalar var. Onu arabadan biraz anlayan bilir. Ee, yalnız o aksi ben dediğim gibi e, dokuzuncu ayda Türkiye'ye gidersem herhalde o aksi arabada götüreceğim onun arkasında, bagajda. Türkiye'de taktırırım gibime geliyor. Ama bir büyük şey o var. Arabanın başka hiçbir şeyi yok. Maşallah. Acaba biraz masraf edecek ama arabayı dediğim gibi normal bu arabalar e, şu an beş altı bin euro internette. Ben aldım bunu iki bin iki yüz elli euroya. E, yani hani nasıl diyeyim, ich werde es verkraften. Türkçesi aklıma gelmiyor. E, normal. Ama onu da yaptığın zaman e, çok güzel. Yakıtı acayip. Yakıtını söyleyeyim. Yakıtı da e, altı nokta şu an dörtlerde mi üçlerde mi ne? Benzin yakıyor yüz kilometrede. yüz yirmi kilometre gitti. Evet. Ardından Audi de burada. Audi'ye bakın. Audi satılık. Koçum. Plakasını da söktüm. Bunu B M W'ye taktım plakayı. Belli oluyor mu onu bakalım. Plakayı buna taktım. Bugün e, anmelden yaptım. Şimdi bu Audi'nin tekerlerini koydum. Bu araba gitti tamam. Ee, yarın herhalde e, yarın ya da öbür gün adam sahibi bunu gelip alacak. İçinde yedek lastiklerini koydum. Ön panjuruydu falan. Ee, iki sene kullandım. Bunu da iyi paraya sattım. Ee, zaten yüz doksan bin kilometreye geldi. iki yüz bine gelmeden elden çıkarmak istedim. Ee, <clears throat> Otobüs geçiyor. Tahometre zaten iki yüz bini gördüğü zaman araba birden e, birden iki üç bin euro değer kaybediyor. E, alan olmuyor zaten iki yüz binden üstte. Export export oluyor. Onu da istemedim. E, şimdi iyi paraya bunu çıkardık. Artık bunun şeyi bitti. E, kapitali bitti. Şimdi B M W'de. Dediğim gibi e, aks max falan frenler bana bin euro bir masraf açacak. Sonuçta bana üç bin iki yüz euroya gelecek araba. Yine de çok süper bir para. Böyle bir araba için yani fazla bir şey değil. O yüzden bu da böyle bir video oldu. Video artık ileride bir daha zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oruç vakti geldi. Orucumu da açayım. İyi akşamlar. Güle güle.